Öncelikle buraya gelen bütün misafirler hoş geldi, izleyenler de hoş geldiler. Şimdi herkes çok güzel şeyler anlattı. Şimdi ben biraz daha işin mutfak tarafında aslında arka tarafta neler oluyor, nelere ihtiyacımız var, nerelere değiştik, nerelere dönüştük, onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle bir size zettabyte diye bir şey göstereyim şimdi. Zettabyte diye bir şey, bu ne? Hani tahmini olan var mı? Var mıdır? Ne diyor bu adam? Geldi zettabyte diye bir şey çıkardı ortaya diye. Hiç düşünüyor musunuz mesela? Sizce gigabyte'dan ne kadar büyüktür? Hani gigabyte'lar indiriyorsunuz ya telefonlara, işte bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Sizce ne kadar fazla? Biraz çıkın. Sınırlarınızı zorlayın, öyle söyleyeyim. Neyse, sizi çok yormayayım. Gigabyte'ın sonuna 12 tane sıfır ekleyin. Hani bunu biraz canlandırmak için. Hani byte konusunu konuşuyoruz. Byte'larda olay daha da fazlalaşıyor. Hani normal bir <laughs> byte'a göre baktığınız zaman 21 sıfır ekliyorsunuz sonuna. Yani ve burada çıkan 181 diye gösterilen zettabyte da aslında üretilen bütün verinin büyüklüğü. Şimdi benim aslında hani kendimden biraz da bahsedeyim ufak. Hani yaptığım iş aslında Vodafone'un kurumsal iş biriminde ürün servis ve partner yönetim tarafının sorumluluğunu üstleniyorum. Yani haliyle <clears throat> bulunduğumuz yer itibariyle bizim en küçük KOBİ'den en büyük holdinge kadar herkesin ihtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor. Yani haliyle şimdi sunumu da biraz iki türlü gibi dinleyebilirsiniz aslında. İlk taraf çok büyük firmalar neye ihtiyaç duyuyor bu işlemi yaparken. Sonrasında da aslında KOBİ'lere nasıl yardımcı oluyoruz o tarafı biraz anlatmak istiyorum. Bu Covid'in gelmesiyle beraber bu data büyüklüğü aslında normalde 41 zettabyte'lardan bir anda 65'lere çıktı. 1-1,5 sene gibi sürede. Ve şimdi onun da 3 katına 181 zettabyte'a çıkacağını öngörüyoruz. Yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Şimdi datanın geliyor olması ya da datanın yani bir yerlerde birikiyor olmasının bir anlamı aslında bir şey yapmazsanız yok. Ama herkes şundan bahsediyor, bilmiyorum duydunuz mu? İşte data aslında veri dediğimiz şey yeni petrol diyor herkes. Aslında bütün emtia dediğiniz aslında değerli şeyin data olduğundan bahsediyor. Şimdi data meğer eğer bu kadar önemliyse siz şimdi altınınız var, ne bileyim paranız var vesaire, ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz kasaları alıyorsunuz, bankalara gidiyorsunuz vesaire. Ne yapıyorsunuz? Bunu korumak istiyorsunuz çünkü başına bir şey gelirse üzüleceksiniz bir yandan. O zaman buna da aynı şekilde davranmanız gerekiyor. Yani verinin güvenliği, verinin korunması, doğru yere akıtılması ve işlenmesi ve birebir işlenerek de bunların arkasına hani topladığınız o analitik, arka tarafa getirdiğiniz analitiklerle iş süreçlerinize geri beslemesi önemli. Yani veriyi bir yerden toplamak tek başına bir şey ifade etmiyor. Hatırlarsanız bir ara M2M diye bir şey çıkmıştı, makine arası iletişim diye. Sonra bir yandan o öldü, duymadınız bir anda. Sonra şey çıktı, IoT, Internet of Things.
Sonra Economy of Things diye bir şey çıktı. Çünkü makineler birbiriyle sadece merhaba ben buradayım, aa sen de orada mısın demesinin bir anlamı yok. Yani bunu bir işle arka tarafını bağlamanız gerekiyor. Bir business case oluşturmanız gerekiyor. Yani satışlarınızı arttırmanız gerekiyor. Müşterinizi mutlu etmeniz gerekiyor. İşte gidip pazarlama aktiviteleri yapmanız gerekiyor. Hani ben pazarlamayı çok iyi bilen bir insan değilim, onu söyleyeyim ama pazarlamanın boyut atladığını çok iyi şekilde takip ediyorum. Çünkü eskiden ne yapıyordunuz? İşte bir mass pazarlama işinizi görüyordu. Ama şimdi doğru zamanda doğru kişiye, parası olana doğru noktada en iyi indirimi vereceksin, o markayı alacaksın vesaire. Hani çoklu bir boyut kazandı bu olay. Şimdi bu çoklu boyutlu kazanan olayı yapabilmeniz için, hani anlatılan bu kadar şeyi yapabilmeniz için sizin bunları çok iyi altyapılarda bir şekilde toparlamanız gerekiyor. Toparladığınız altyapıları da çok doğru şekilde korumanız gerekiyor ve gelecek ataklara karşı da önlemeniz gerekiyor. <clears throat> Çünkü neden bahsediyorum? Yaptınız, tamam, e-ticarete çıkmak mükemmel bir şey. Hani işte mobil uygulamalar harika. Çok ciddi size avantaj sağlıyor. Rekabette sizi acayip yerlere taşıyor. Ama bir tane atak yediğinizde, çok ciddi bir saldırı yaptığınızda ve o taraf için önlem almadıysanız müthiş de bir itibar kaybı demek. Müthiş para kaybı demek, müthiş müşteri kaybı demek. Yani başınıza gelebilecek en büyük felaket oluşabiliyor. <clears throat> İşte bir örnek vereceğim. Şimdi ismini tabii vermek istemiyorum, o yüzden şey yapmayacağım ama çok bilinen, global, 57 milyondan fazla sürücüsü olan bir ulaşım firması. Düşünürsünüz ki inanılmaz önlemler alıyorlar, inanılmaz şeyler yapıyorlar. 18 yaşında bir çocuk <laughs> bütün sistemi kırıyor ve 2-3 ay sonra haberleri oluyor. Ve 3 gün sonra LinkedIn'de siber güvenlik uzmanı ilanları görmeye başlıyorsunuz arka arkaya. Gerçekten de böyle bu arada. Yani haberiniz bile olmayabiliyor. Çünkü zaten siber güvenlikçi insanlarla konuştuğunuz zaman hani eskiden böyle işte IT'ye, güvenlikçilere falan çok support function gibi hani böyle destek fonksiyon gözüyle bakılırdı ama artık şimdi iş biriminin içine girdi hepsi. Girmek zorunda. Bu değişen dünyada girmeden yapamazsınız. Neden? Çünkü bir tane atağın yapılan araştırmalara göre maliyeti 4,3 milyon dolar. Yani parayı düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de 16,2 milyon TL verdiği zarar. Yani olaya bu gözden bir bakmak gerekiyor. Ve maalesef ve maalesef görüyoruz ki yapılan araştırmalarda %43 firmalar hala o ilk dediğimiz en basit böyle önlemi dahi almıyorlar. Yani evine belki kapı koymuyor, öyle söyleyeyim size. Ya da kapı var, kilit var, anahtarıyla bir şekilde kilitlemiyor. Şimdi ne yapıyorsunuz? Sonra alarm takıyorsunuz vesaire, değil mi? Evinizde böyle önlemler arttıkça artıyor. Değer arttıkça bu da artıyor. Yani o zaman işletmenizde de aynı şeyi yapmanız gerekiyor.
Bizim de bu tarafta özellikle bayağı bir desteğimiz var büyük firmalara. Çünkü bir yandan da işin şu boyutu da var. Hani biraz da bulut bilişime değinmem lazım. İşte içinde bulunduğumuz ay, burada bulunan bütün herkes için kritik bir ay aslında, değil mi? Hani Black Friday geliyor işte. Mükemmel Kasım, inanılmaz indirimler vesaire kısmı var. Haliyle ne yapıyorsunuz? Siz normalde bir trafik için altyapı yatırımı yapıyorsunuz. 10 birim diyelim. Trafik altyapısı 20 birime çıktı. Ne yapacaksınız? Gelmeyin mi diyeceksiniz? <laughs> Aman benden almayın mı diyeceksiniz? Aa, indirimi durdurdum mu diyeceksiniz? İşte bulut bilişim de burada işe devreye giriyor. <clears throat> Ne yapıyor bulut bilişim? Şunu yapıyor size. İşte bu gelen trafiği yönetebileceğiniz altyapılar sunuyor. Sıkıştığınız zaman büyütebiliyorsunuz bir anda. Çünkü kullandığın kadar öde metoduyla gidiyorsunuz ama kendiniz bu yatırım yapmak istediğinizde en yüksek zamandaki trafiğe göre bir yatırım yapmanız lazım. Şimdi o yatırımı yaparsanız da bunları mecburen kendi maliyetlerinize eklemeniz gerekince bu sefer de rekabetten geri düşüyorsunuz. Yani burası tamamen bir denge, şef dokunuşu gibi dokunuşların yapılması gereken bir alan. Yani bulut bilişim tarafının da aslında devreye girdiği yerde burası. Çünkü biz kendimiz de hani birebir artık çok büyük holdinglerin bile uçtan uca hizmetlerini aldığımız için görüyoruz. Ya da çok böyle işlemini tamamen online'dan yapan firmaları da görüyoruz. Bir reklam çıktıklarında trafikleri 2, 3, 4 katlara çıktığını görüyoruz. Bizim arka tarafta böyle <laughs> bir 400-500 kişilik arkadaşlar var. Gece gündüz oraya sürekli işte arttırım yapıyorlar. Hemen gelenleri karşılamamız lazım böyle sürekli birebir. O anlık müdahale etmek zorundalar. Çünkü izliyorlar sürekli orayı. Bunun aynısının güvenlik bacağı da var. İşte biz SOC diyoruz da öyle cafcaflı isimleri de severiz. Güvenlik Operasyon Merkezi. Yani bu insanlar şunu yapıyor. Sürekli gelen bütün saldırıları bir yerden görüp, analiz edip ondan sonrasında da önlem almaya çalışıyorlar. Yani sizin için sürekli çalışan insanlar düşünün. Ve sürekli size gelen bu atakları savuluyorlar. <clears throat> Şimdi Vodafone bunu tabii nasıl yapabiliyor? Şöyle yapıyor bir yandan da. Şimdi bir yandan da şey kısmı var biliyorsunuz. Hepinizin başında bir dertlerden biri de o KVKK. Geldi, verileri de bir yandan da kullanmanız lazım. Onu orada kullanamazsın. O olmaz, pazarlama yapamazsın. Müşterine bilgi verdin mi, izin aldın mı? Consent diye şeyler çıkıyor işte bir yandan duyuyorsunuzdur. İşte bu altyapılarınızı ona uygun yaptınız mı? Müşterinin istediğin zaman izin verir, istediğin zaman vermez. Mecbursun, buna uygun bir altyapı yapacaksın.
Şimdi Vodafone'da bunu işte bildiği için aslında 28 ülkede data center yatırımı, veri merkezi yatırımı olduğu halde Türkiye'de de şu an 3 büyük yerde, biri İstanbul'un Avrupa tarafı, biri İstanbul Anadolu tarafı, bir de İzmir olmak üzere 3 tane veri merkezi var kendine ait. Hani güzel bir haber de şey olsun, Ocak ayı itibariyle Ankara'daki data center'ımız yani veri merkezimizi de devreye alıyoruz. Çünkü ihtiyaç inanılmaz artıyor. <laughs> Biz de destek verebilmek için birçok böyle coğrafi yedekleme de yapıyoruz. Çünkü bir yandan şöyle düşünün. Veriyi aldın, bizim çok güvenli data center'a koydunuz veri merkezinde yetmiyor. Varsayın Allah korusun bir deprem oldu, ne olacak? Mecbursunuz başka bir şehirde de. Yani coğrafi bir yedekleme yapmak zorundasınız. Buraya bir şey olursa öteki taraftan devam edecek bu sefer işler. Kaçamıyorsunuz çünkü kapatma şansınız var mı? Yok maalesef. Şimdi bu taraf biraz daha işin kafa yakan tarafı ama burayı çok değinmeden böyle çok basit anlatmaya çalışacağım. Konteyner diye bir şey. Nereden çıktı yine? Konteyner yani gemilerle taşıma yapar yani, değil mi? Aklınızda kaldığında. Ne bileyim, Çin'den biri sipariş verir, konteynere yüklenir gelir. Hep aklımızda öyle kalır çünkü anlatmaya çalışınca. Aslında bunu da benzer şekilde düşünebilirsiniz. Yani bir gemi düşünün. Konteynerlerle yüklendiğini düşünün. Çok büyük bir gemi. Konteynerin içinde ne olduğunu biliyor musunuz? Merak ediyor musunuz? Gemi taşıyan işte ne bileyim kaptan için önemi var mı? Bence yok. Bir konteyner çıktı, yerine başka biri geldi. Sizin için fark eden bir şey var mı? Önemli olan konteyner sayısı. İşte yazılımı da çok büyük bir gemi gibi düşündüğünüz zaman birbirinden ayırıp hani bu konteyner gibi izole hale getirdiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Yazılımda yaptığınız bir değişiklikte bütün yazılımı test edip işte yaptığınız bir geliştirme 3 ay sürmesi yerine sadece o konteynerin içinde yani yapılan o kapalı alanın içinde bir geliştirme yapıp düzelttiğinizde 3 ayda yaptığınız geliştirmeyi 10 günde yapabilir hale geliyorsunuz. Buna kod modernizasyonu deniyor bizim tarafta. Diyorum ya, mümkün olduğunca basit anlatmaya çalışıyorum aklınızda kalması için. İşte DevOps vesaire gibi kavramlar girmeye başladı. Yani aslında eski tip yapılar artık tamamen gidiyor. Bu taraf ne kadar değişiyorsa mutfak da değişiyor. Hani şimdi görüyorsunuz ya, Michelin'li restoranlar görüyorsunuz. Çünkü eski o tost yapan amcanın dükkanı artık yetmiyor. Siz çok daha böyle paralar kazanmak, çok büyük değerler katmak istiyorsanız arka tarafı da modernize etmeniz gerekiyor maalesef.
<clears throat> Şimdi çok büyük tarafları anlattık. Bir yandan da KOBİ'ler, hani küçük işletmeler. Onları unutuyor muyuz? Yani unutursak ayıp ederiz zaten. Kesinlikle unutmuyoruz. Bize ne öğretti özellikle Covid zamanı? E-ticareti olmayan, online'a gitmeyen insanlar dükkanlarını kapattı. Açamadı, haftalarca açamadı. Yani insan hafızası biraz çabuk unutuyor ama paraları yıkayan insanlar vardı, aklınızda kalsın. Yani çok yakın gelecek. Çok yakın geçmiş, pardon. İnsanlar eve gelen poşetleri yıkıyordu. <laughs> Bilmiyorum, çoğunuz yapmış olabilirsiniz, hani çok şey yapmıyorum da. Maskeler bir anda atıldı. Hani takan kimse yok şu an. Çok yakın geçmiş. Şimdi bu insanlar için biz ne yapıyoruz? İşte bir e-ticaret paketimiz var. Yani aslında normal, geleneksel dükkanı olan bir dükkanı online'a taşıyabiliyoruz. Bir alan adı veriyoruz, hosting veriyoruz, e-mail veriyoruz vesaire. Aslında online için ihtiyacı olan her şeyi bir dükkanını online'da da satabilir hale getiriyoruz. Üzerine ek paketler yapıyoruz bunların. Bunlar tercihe göre yapılabilen şeyler. Çok büyük işte marketplace uygulamalarına entegre ediyoruz. Ne yapıyoruz? Kargo sistemlerine entegre ediyoruz. İsteyen olursa yurt dışındaki diğer sistemlere de entegre ediyoruz aynı şekilde. Yani aslında hani evet, okey, senin çok güzel bir ürünün var, çok iyi bir dükkanın var. Bu işleri de anlamıyorsun, korkuyorsun. Gel biz sana yardımcı olacağız, seni taşıyacağız. Merak etme, yarın öbür gün bir şey olduğu zaman en azından online'dan bu işe devam edebileceksin şeklinde destek oluyoruz. <clears throat> Şimdi dükkanı açtık. Satışlar başlayacak vesaire. Yetiyor mu? Yetmiyor. Neden? Çünkü bunun bir de duyurulması lazım. İnsanlara ulaşması lazım. Hani satışı çünkü birebir göstermek lazım. Bunun için de yine Facebook, Instagram tarafıyla yaptığımız bir iş birlikteliği var. Burada reklam paketleri verebiliyoruz bunun üstüne. Hani işte görüyorsunuz ya, aralarda böyle çıkar. İşte bir gezineyim dersiniz, bir anda pop-up eder vesaire. Ve bunları da işte gerçekten hedef kitleli şekilde yapabilir hale getirebiliyoruz. Yetiyor mu? Yetmiyor. <clears throat> Az önce Uğur da bahsetti. Ekip sağ olsun çok güzel şeyler yapıyor. Onlarla da bir iş birlikteliği yaptık. Oradaki trafik o kadar artınca ya dedik ki bir de buraya da bir şeyler yapalım. Fırsatlar dünyasının içine müşterilerimizi nasıl getirebiliriz, onlara da bir yer verebiliriz diye. Haliyle şimdi orada da yine hani hem klik hem de satış raporunuzda performans bazlı paketlemeler yaptık. Hani birebir görüyorsunuz. Performansım artıyorsa ben buraya para öder miyim? Öderim. Evet, çünkü neden? Bir arkada business case hazır.
Yetti mi? Tabii ki yetmiyor. <laughs> Bir de Onedio tarafı var. Onedio'da farkında mısınız bilmiyorum ama 30 milyondan fazla aktif kullanıcısı var. Çok ciddi bir şey ve özellikle İstanbul dışına çıktığınız zaman inanılmaz ciddi de şeyi var. Hani böyle hedef kitlere erişebildiğiniz bir yer. Burada da yine bu hedef kitleli tarafa paketlerle beraber işletmelerin bilinirliğini arttırmaya çalışıyoruz. Bir de bizim kendi tabii ki işlettiğimiz tarafta 15 milyondan fazla izinli veri tabanımız var, erişebildiğimiz. Şimdi burası için de veri odaklı SMS. SMS deyip geçmeyin, eğer doğru zamanda doğru kişiye atarsanız hala inanılmaz sonuçlar veriyor. İşte burada ne yapabiliyoruz? Demografik yapı, işte ilgi alanları, alışveriş alışkanlıkları, lokasyon bazlı her türlü birebir bir platform üstünden sizi birebir müşterinize doğru zamanda eriştirebiliyoruz. Bir güzel haber de hani <laughs> bu kadar mutfakta olan kişi ne yapar derseniz Red Bulut Pazar Yeri diye bir pazar yeri açtık. Bu pazar yeri de aslında işte gerçekten bu KOBİ ve küçük işletme, orta ölçekli işletme dediğimiz işletmeler için ihtiyacı olduğu bütün aslında araçları tek bir yerden alabilecekleri ve fiyatları da gerçekten çok uygun olan, yani izleyenler de lütfen buradaki herkesin de bir kere ziyaret etmesini istediğimiz bir pazar yeri. Sürekli geliştiriyoruz, sürekli içeriklerini arttırıyoruz. Hani bir Ofis 365 ürününden tutun da süreç yönetimine, işte az önce bahsettiğim e-ticaret paketlerine kadar her şeye buradan erişebiliyorsunuz. Yani her zaman yanınızdayız. Dünya değişiyor, ortam karmaşıklaşıyor. Sürekli bir şeyler gelecek. Hani zorluk hepimizin hayatında ama biz hep her zaman bir telefon uzağınızda, bir e-mail uzağınızda, her zaman aradığınızda sizin yanınızda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Çünkü bu sorunları çözmek bizim gerçekten güne başlama sebebimiz oluyor ekip olarak da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.